E, merhabalar, Esra Güven, üç G Grup Şirketleri Başkanı olarak görev alıyorum. yirmi sekiz yıldır üç G Şirketler grubunda çalışıyorum. İşletmenin çok farklı alanlarında görev aldım. Bugün ise tüm şirketlere liderlik ediyorum. üç G Grup Şirketleri toplamda dokuz şirketten oluşuyor. Sektörün liderliğini perakende sektöründe üç G mağaza ekipmanları, depo raf sistemleri, bir de yeni kurulan şirketimiz Revego şirketi sektöre lead ediyor. üç G mağaza ekipmanları perakende sektöründe yetmiş altı yılından bu yana hizmet veriyor. Perakende noktasındaki aslında dokunduğunuz gıda market, tekstil mağazacılığı, drugstore gibi birçok alanda faaliyet gösteriyor. Bugünkü noktada mekanik raflarımızdan da farklı olarak dijital mağazacılık konusunda da e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Perakendenin istekleri doğrultusunda depo raf sistemleri kısmında da hizmet vermeye başladık. Bugün geldiğimiz noktada otuz iki metre yükseklikte çalışan otomasyon, yazılım ve mekanik üretimini gerçekleştiren karanlık depoların üretim ve tasarımını gerçekleştiriyoruz. Revego şirketimiz bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılı itibariyle Türkiye'de depozito yönetim sistemine yönelik kanun çıktı. bir bir iki bin yirmi beş itibariyle de tüm Türkiye'de depozito sistemine geçiş yapılacak. İçecek ambalajlarını depozitolu olarak makinalara atarak depozito bedelleri karşılanıp böylelikle de çevreye olan sorumluluğumuzu yerine getiriyor olacağız. Biz Revego şirketi olarak bu otomatların üretim işine başladık. Üç gündür e, buradaki organizasyonda tüm sektörlerdeki yapay zekanın yeri ve önemi konusunda birçok konuyu tartıştık. Bu organizasyonun en büyük ve en güçlü yanı aslında network, bilgi ve eğlencenin bir arada bulunduğu bir organizasyon. Bütün sektörlerde sağlık, e, finans, İ K süreçleri, sanayi, sağlık gibi birçok konuda yapay zeka bugün hangi noktalara geldi? Bu konulardaki gelişmeleri tartıştık. Çok kıymetli bir organizasyondu. Organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki yapay zeka dediğimizde aslında işletmelerimizde bizler de birçok alanda bunu uyguluyoruz. Süreç takipleri verinin analizini edilip veri şeklinde karşımıza sunularak işletmemizin organizasyonunu yönetiyoruz. Yine tüketicilere sunduğumuz hizmetlerde de yapay zekayı da birçok alanda kullanıyoruz. Ve Perakende nokta org'un bu iki gün boyunca tüm katılımcılarla yapmış olduğu etkileşim ve röportajlar bize bundan sonraki süreçte ciddi anlamda katma değeri olacak. Sizlere de bu vesileyle çok çok teşekkür ediyorum.